Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Önceki videomuzda bilgi videosunda dediğim gibi yirmi bilgiydi ama yediye düşürdük, zamanımız az kalmıştı. Şimdi arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. on şutta kaç gol atacağız onu öğrenelim. Şimdi hadi başlayalım. Kalecimiz Yunus Efendi.
Merhabalar.
Merhaba. Kötü kalecidir.
Vaa!
<laughs>
Bir de sıfır.
Ben bir miyim?
Biraz yaklaşabilirsin.
Ben bir miyim?
Evet.
Şimdi bir, bir gol attım. İki gol attım.
Wow.
Sonra bir de bir de bir de babiş sen atacaksın.
İkide, ikide bir. İkide bir, tamam.
Bir de sen atacaksın.
İkide bir.
Ne?
Bakalım üçüncü şut gol olacak mı?
Oo! İkinci şut gol olmadı.
Muhteşem kaleci kurtarıyor. Şutta, şutta.
Üçte bir. Şimdi dördüncü golü atıyoruz. Gol olacak.
Oo! Bunu, bunu kurtarmam imkansızdı. Tam köşeye gitti. Muhteşem bir şuttu bence. Tam köşeye gitti. Dörtte iki.
Beş.
Son şut bu.
Evet, dört.
Sonra ben beş tane çekeceğim.
Hayır bu beş. Hayır baş on tane çekeceksin.
Tamam, on tane olsun. Oo, üstüme geldi ve kurtardım. Kalede Muslera.
Kaçta kaç oluyor? Sen say.
Beşte iki.
Beşte iki.
Evet. Şimdi altıncı şut geliyor. Oo.
Abi yanlış yere attım.
Dışarı.
Dur bir dakika.
Altıda iki.
Bir dakika baş yanlış yere attım. Bir daha atacağım, atamadım.
Bir şey olmaz. Yedinci şutu çek.
Yedi. Üç gol atsam da yetiyor.
İki gol bence güzel.
En az beş bekliyorum.
Şimdi yedinci şut geliyor. Gol. Yedide üç. Yap şovunu.
Dört tane yapalım.
Sekiz.
Yenince şovumu yapacağım.
Tamam.
Benden fazla tutmaman gerekiyor.
Evet.
Altı tane gol atmam gerekiyor.
Yedide üç. Oo, sekizde dört. Harika.
Ne?
Şimdi
Şimdi dokuzuncu şut.
İkide kaçtı?
Kurtaracağım.
Kaç tane gol attı?
sekizde dört. Oho, dokuzda dört.
Sonuncu gol.
Kurtardım.
Sonuncu şeyi bunda gol geliyor.
Yeter, çok uzaklaşma.
Gol geliyor.
Ve sonuncu şut.
Beşinci golü atacağım, berabere bitir.
Onuncu şut. Direkte. Onda dört.
Onda dört bence iyi bir sayı çünkü.
Evet, at bakalım.
Çünkü kalede Muslera var. Eski futbolculardan Yunus Efendi.
Evet, onda beş.
Kaleci Alp Özdemir.
Onda beş. Onda beş yaparsam ben kazanıyorum. Onda dört olursa berabere.
Hayır.
Evet.
Ha evet.
Birinci şutum.
Tuttum.
Aman Allah'ım.
Hocam ama güzel şut at.
Birde sıfır.
Güzel şut at, tamam mı?
Köşeye atmak istemiştim.
Bir de sıfır normal.
Of. Tam o bir köşeye gidiyordu, onu da kurtardım.
İki de sıfır. Koş köşeye atma işte ya.
Nasıl yeneceğim ben seni acaba?
Helikopter, helikopter.
Üçüncü şut geliyor.
Nerede?
Buraya atacağım. Aa, direkt.
Ya ben söyledim, biliyor.
Üçte sıfır.
Daha yedi tane hakkında var. Buraya geçeyim.
Gitmiyor ki top. Dörtte sıfır. Hiç gol atamayacağım sanırım.
Aa vardı el penaltı.
<laughs> Beşinci şut. Gol! Beşte bir.
Şuraya kaç.
Hadi getir, beşte bir. Üç gol daha atmam lazım. Beş şutta üç gol atmam lazım.
Al. Ya atamadım ya.
Beşte bir, altıncı şut geliyor. Top challenge'ımız devam ediyor. Şu köşe boşluk, gol! Altıda iki. Üst üste goller Babiş'ten.
Valentin. Top.
Evet, Babiş'in umutları artıyor galibiyet için. İlk dört şutta hiç gol bulamadı ama altıda iki oldu.
Altıda iki az. Dört şut hakkında var. Oh.
Şimdi yedinci şut geliyor. Gol mü? Hayır.
Oh.
yedide yedide iki bir şey olmaz, değil mi?
Elim kirlendi. El, eve gidince yıkayacağım.
Evet.
Şimdi
Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer elli bin like gelirse devam gelecek. Hadi bakalım at bakalım.
Şimdi sekizinci şut. Oo.
Tamam.
Aa, dışarı attım. sekizde iki. Bu ikisini de atmam lazım beraberlik olması için.
Beraberliğin.
Bir tane bile atamazsam.
Sonra uzatmalar olacak.
Evet.
Sonra uzatmalarda kim gol atarsa.
Evet. sekizde iki. Bu ikisini de bu ikisini de atmam lazım.
Brawl Stars açayım.
Çok heyecanlıyım. Gol! Tam köşeden.
Bir gol daha atarsan uzatmalar başlayacak ve ilk gol atan kazanacak.
dokuzda üç. Gol. Evet. Gol çok güzeldi yalnız. Tam köşeden oldu var ya. Şimdi son şut. Atarsam beraberlik, uzatmalar.
Evet.
Kaçırırsam şampiyon
Yok. Ay biraz.
Mira. Gol!
Uzatma.
Şimdi uzatmalar. Bir sen bir ben.
Kalede
Kim kaybederse hadi bakalım.
Bak yani karşı karşıya değil mi?
Evet hadi.
Ortaya gelmek var.
Tamam gel gel. Uza- uzaklaşma, gel yakınlaş. Yakınlaş yakınlaş.
Penaltım vardı.
Hadi bakalım. İlk şut geliyor. Oo.
İyi kurtardı.
Kurtardım.
Benim de kurtarmam lazım.
Hadi geç bakalım.
Umarım kurtarırım.
Gol atarsam challenge bitiyor. Aa, vuramadım.
Çok yavaş attı.
Vuramadım.
Atmam lazım.
Köşeye atmak istedim, atamadım.
Arkadaşlar atar mıyım? Atacağım diyenler biri, bir desin, atamayacağım diyenler yoruma iki yazsın.
Yakınlaş, yakınlaş, çok uzak kal. Yakınlaş, yakınlaş, yakınlaş. Hah. Tamam, hadi bakalım.
Şimdi atacağım.
Evet. Direkt.
Ya. Şimdi uzatmalar devam ediyor dörde dört.
Oo, gol! Direkt direkt gol değil. Gördüm ben, çizgi geçmedi.
Ha tamam direkt o zaman ha.
Çizgiyi geçmedi. Çizgiyi geçmedi.
Geçmemiş. Güzel.
Hadi.
Gol atamamış. Dörde dört.
Çizgiyi geçmedi. Çizgiyi geçmediği için gol değil. Evet.
Atacak mıyım? Tamam diyor.
Gol.
Kameraman.
Tam köşeye gitti. Ben bunu kurtaramazdım.
Kameraman. Evet dedi ve yeah.
Hadi geç. Atamazsam sensin şampiyon. Atarsam uzatmalar devam.
Evet.
Hazır mısın? Gol yemeye. <laughs>
Atamadım. Evet. Oo.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Bir dakika hareketimi yapıyorum. Kafayı vuramadım.
Tebrik ederim.
Oo!
Tebrik ederim. Şampiyon Mira.
Yunus yiyordun he?
<laughs> Aa!
Hadi hadi hadi.
Aa!
<laughs>